Tr724 YouTube kanalında Veysel Ayhan'ın Her Türk Diktatör Doğar başlıklı yazısını dinliyorsunuz. Önceki yazıda Kur'an bir siyasi sistem önermediği, adalet, meşveret ve ehliyete işaret ettiğini ifade etmiş, adalet üzerinde durmuştuk. İkinci önemli kelime meşveret, yani istişare. Kendi düşüncelerini daima doğru zannetmek, kendi aklıyla her problemi çözebileceğini düşünmek bir yönetici hastalığıdır. Monarşilerin hakim olduğu bir tarih döneminde Kur'an'ın istişare tavsiyesi ve emri oldukça dikkat çekicidir. Bizim ülkemizde her Türk asker doğar yaygın bir söylemdir. Ama her Türk diktatör doğar desek bence doğruya daha yakın bir söz söylemiş oluruz. Bizde maalesef koltuğa oturuncaya kadar, koltuk sağlamlaşıncaya kadar herkes demokrattır ve istişareye, aksi görüşlere açıktır. Ama koltuğa oturunca demokrasi biter, istişare rafa kalkar. Bu sari illet çok su götürür. Konumuza dönelim. Şura Suresi 38. Onlar öyle kimselerdir ki Rablerinin çağrısına icabet eder ve namazı dosdoğru kılarlar. Onların işleri kendi aralarında istişareyledir. Uhud Savaşı'ndan bir gün önce Cuma gecesi Allah Resulü bir rüya görmüştü. Bunu Uhud Savaşı ile ilgili istişare meclisinde şöyle anlatmıştı. Ben kendimi sağlam bir zırh içinde gördüm. Kılıcımın ağzında bir gediğin açıldığını gördüm. Boğazlanmış bir sığır, arkasından da bir koç gördüm. Sonra şöyle tabir buyurur. Sağlam zırh giymek Medine'ye, Medine'de kalmaya işarettir. Kılıcımın ağzında bir gediğin açılmasını görmüş olmam bir zarara uğrayacağıma işarettir. Boğazlanmış sığır, ashabımdan bir kısmının şehit edileceğine işarettir. Onun arkasından bir koçun getirilmesine gelince, o askeri birliğe işarettir ki inşallah Allah onları öldürecektir. Allah Resulü'nün kanaati gördüğü rüyanın da işaretiyle savunma savaşıydı. Ama ashabın çoğunluğu, özellikle gençler, şehrin dışında harp edelim diyordu. Allah Resulü'nün önünde iki seçenek vardı. Ya doğru olduğuna inandığı ve rüyasında gördüğü işaretin gereğini yapacaktı veya çoğunluğun tercihine riayet edecekti. Nübüvvetin bir cüzü de olsa rüyayla amel etmedi. Ekseriyetin fikrini kabul etti. Bu aynı zamanda insanlığın henüz pek aşina olmadığı demokratik bir tercihti. Monarkların, kralların, kayserlerin hükümdarlık yaptıkları o günün dünyası için yeni bir şeydi. İstişare sonrasında bazı sahabeler pişman oldu. Ya Resulallah, senin hoşlanmadığın şeyi biz istemeyiz. Eğer Medine'de kalmak istiyorsan kalalım. Sana aykırı hareket edemeyiz. Fakat Allah Resulü istişareye riayet etti, kararı değiştirmedi.
İkinci karar Okçular Tepesi ile ilgiliydi. Savaşla alakalı görüşme devam etmiş, Hz. Peygamber okçulara bizim vücutlarımızı kartallar kaldırsa benden emir gelmeden yerinizden ayrılmayın demişti. Ama okçular bu karara uymamıştı. Sonuç olarak savaş şehrin dışında yapıldı. Savaşın ilk kısmında düşman ordusu bozguna uğradı ve dağıldı. Okçular tepeyi terk edene kadar sadece bir şehit verilmişti. Yani tepeye konuşlanmış okçular Peygamberimizin kararına, emrine mutlak riayet etseydi tek şehitle muazzam bir savaş kazanılmış olacaktı. Okçuların yerinden ayrılması her şeyi değiştirdi. O gün için müşriklerin kumandanlarından Halid bin Velid bu zafiyeti fark etmiş, oradan saldırıya geçti. Üstünlük müşriklere geçti. Allah Resulü'nün dişi kırıldı. Miğferinin halkası yüzüne battı. O ana kadar tek şehit varken 70 sahabi daha şehit oldu. 170 veya 200 sahabi de yaralandı. O gün ayet inmese, hadise öyle kalsaydı ister istemez yöneticinin inandığını yapması, istişarenin şart olmadığı gibi bir hüküm insanlar tarafından hüsnü kabul görebilirdi. Ama öyle olmadı. Şu ayet nazil oldu. Allah'ın rahmeti sebebiyledir ki sen onlara yumuşak davrandın. Eğer kaba, katı kalpli olsaydın ki öyle değilsin, çevrenden dağılır giderlerdi. Öyleyse onların kusurlarını affet. Onlar için mağfiret dile. Yapacağın işleri onlarla istişare et. Karar verince de artık Allah'a dayan. Çünkü Allah kendine güvenip dayananları sever. Ali İmran Suresi 3-159. Ölçülü ve en kapsamlı değerlendirme şöyle. Allah Resulü Uhud yolunda karşılaştığı zımni muhalefetten biriyle karşı karşıya bulunuyordu. Şimdi eğer onun yerinde böyle üst üste muhalefetlerle karşılaşan bir başkası olsaydı, bunca zarar ve zayiattan sonra onları da onların düşüncelerini de elinin tersiyle iter ve gidin Allah'tan bulun derdi. Ama o öyle yapmadı. Arkadaşlarının sebebiyet verdiği ve hasımlarının gerçekleştirdiği en amansız tecavüzlerle yüzü gözü kanlar içinde bir sürü şehidin paramparça cesetleri karşısında ve arkadaşlarından bazılarının kendi başlarının derdine düştükleri, hatta bazılarının da Medine yolunu tuttuğu hengamda o suçlu suçsuz etrafında kümelenen insanlara hiçbir şey olmamış gibi Allah'ın bu iş hususunda onlarla istişare et ayetini onlara okuyor ve oturup yeniden onlarla meşverette bulunuyordu. Sadece meşveret etmekle de kalmıyor, onları bağışlaması lazım geldiğini ve onlar hakkında istiğfar emri aldığını da onlara duyuruyordu.
Ruhumuzun heykelini dikerken 1. Şura. İstişare bir yanıyla seçim de demektir. Çoğunluğun tercihini ihtiyar etmektir. Hz. Peygamber Medinelilerden biat aldıktan sonra seçim talebinde bulunmaktadır. Her bir grup kendi içlerinden bir kişiyi seçmektedir. Seçilen kişi seçmen kitlesini, topluluğu temsil edecektir. Şu halde kendi başına biat bir yönetimin meşruiyetinin garantisi değildir. Biatın seçimle desteklenmesi lazımdır. Akabe'de biat alan Nebi sıfatıyla Hz. Muhammed olduğundan önce biat sonra seçim sıralanmıştır. Diğer bütün yönetim ilişkileri belirlendiğinde önce seçim, sonra biatın gelmesi lazım. Yani seçimsiz biat yönetimi meşru kılmaya yetmez. Muaviye'den başlamak üzere tarihi İslami yönetimlerin tamamı seçimsiz biatla yetinmişlerdir. Medine Sözleşmesi. İslam'ın ilk döneminde 4 halife seçimle başa geldi. İyi kötü seçim vardı fakat iktidar kılıçla el değiştirdi. 3 halife suikaste uğrayarak öldürüldü. İslam tarihinde hiçbir zaman seçim olmadı. Ebu Hanife söyler, ümmetin tamamı biat etmiş olsa dahi halife seçimle iş başına gelmediği müddetçe gayrimeşrudur. Batı bunu getirdi. Bunu kabullenmek lazım. Fethullah Gülen Hoca Efendi'nin Şura yazısı bu konuya ayrılmıştır. Ekseriyet vurgusu bu yazıda da vardır. Meşverette her zaman icma olmayabilir. Herkesin görüşünün tek bir noktada toplanmadığı durumlarda ekseriyetin düşünce ve kanaatine göre amel edilir. Zira sahibi şeriata göre ekseriyet icma hükmündedir. Yazının başlığını niçin her Türk diktatör doğar koydum? Milletimizin istişareye kapalı, fırsatını bulur bulmaz dediğim dedik bir psikolojiye bürünmesi, en küçük durumda bile bir dikte makamı icat edebilme yeteneği bu provokatif başlığı tercih ettirdi. Sözün orijinali her Türk asker doğar. O da doğru. Askerler yani erler olmasa kim kime diktatörlük yapabilir ki? Diyor Veysel Ayhan TR724'deki köşesinde.